Biz Power Rangers'ız. Merhaba arkadaşlar. Bugün size B M W dört serisine süper kilometre filtresini nasıl kuracağınızı göstermek istiyorum. Öncelikle cihaz hakkında, kurulum süreci ve çalışma modları hakkında bazı bilgiler vereceğim. Videonun sonunda modlar hakkında daha fazla ayrıntıya gireceğim. Süper kilometre filtresi, hız göstergesinin arkasına, ana sistem kablosuna kurulmalıdır. Hız göstergesi panelini çıkarmak için gösterge panelindeki plastik kapakları çıkarmanız gerekiyor. Plastik sökme aletleri yardımıyla klipslerle tutturulan kapakları kolayca çıkarabilirsiniz. Kapakları çıkardıktan sonra videoda gösterilen tüm vidaları çıkarmak için bir tornavida kullanın. Şimdi hız göstergesi paneline ulaştık. Bu dört vidayı çıkarın ve paneli çıkarabileceksiniz. Videoda gösterildiği gibi cihazı bağlayın, bir fişi sistem kablosuna ve diğerini hız göstergesi paneline. Bu kadar arkadaşlar. Cihaz şimdi kuruldu. Şimdi size aktivasyon ve çalışma modları hakkında detaylı bilgi vereceğim. Akıllı telefon uygulaması aracılığıyla aktive edin veya B C düğmesine on saniye basın. Moddan moda geçmek için işlemi tekrarlayın. Yapılan mesafelerin yüzdeleri yaklaşık değerlerdir ve bağlayıcı değildir. Çünkü çevresel faktörler, şehir içi sürüş, trafik sıkışıklıkları veya otoyol gibi etkenlerden etkilenir. Sadece yaklaşık olarak yüz kilometre veya mil yol kat ettikten sonra gerçek yüzdeyi görebileceksiniz. Modül her zaman birinci modda açık, önceden aktif edilmiş olarak gelir.
iki bin on dokuza kadar üretilmiş, güncellemeler veya canlı kokpit ekranı bulunmayan araçlar için hız göstergesi normal çalışır, kilometre sayımı durur veya yaklaşık yüzde sıfır nokta bire düşer. Sadece güncellemesi olmayan ve canlı kokpit ekranı olmayan modellerde çalışır. Mod iki iki bin on dokuz yılından itibaren üretilen veya güncelleme ve canlı kokpit ekranı olan araçlar için kilometre sayımı yaklaşık üç kilometreden sonra başlar. yüzde yüz sayım. Modları değiştirmek için arabayı kapatın. Hız göstergesinin kapalı olduğundan emin olun ve kapıyı açın. Araç içinde sinyal lambası bir kez yanıp söner. Mod üç, yazılım güncellemelerinden bağımsız olarak iki bin yirmi üçe kadar tüm araçlar için çalışır. Hız göstergesi çalışıyor ve kilometre yüzde otuz azalıyor. Aralık sayımı bir dakika durur, ardından on beş saniye boyunca sayar. Gösterge, aracın içinde sinyal üç kez yanıp söner. Mod dörtte yazılım güncellemelerine bakılmaksızın iki bin yirmi üçe kadar tüm araçlarda çalışır. Hız göstergesi çalışır ve kilometre yüzde kırka azaltılır. Aralıklı sayım elli saniye durur, sonra yirmi saniye sayar. Gösterge, sinyal lambası aracın içinde dört kez yanıp söner. Beşinci mod, modül devre dışı bırakılmıştır. Hız göstergesi ve kilometre sayacı normal çalışır ve kilometreler yüzde yüz olarak sayılır.